Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte dedemin traktörünün bakım ve onarımını yapacağız. Şöyle gelin kısaca bir anlatayım. İlk olarak radyatörümüzü çıkartacağız arkadaşlar. Dedemin söylediği kadarıyla su kaçırıyormuş. Onu çıkartıp delik yerini tespit edip ilçeye gidip o delik yerine lehim yaptıracağız. Ondan sonra motorun genel bir yağ ve filtrelerini falan değişeceğiz. Bir de mazot otomatiği şurada göstereyim. Mazot kaçırıyor. Onu da söküp bir çaresine bakacağız artık. Bu arada yine her videoda olduğu gibi birkaç şey sipariş verdim. Şunlar orijinal filtreleri. Şu yağ filtresi, şu ikisi mazot filtresi olmak üzere. Bir tane koltuk var. Şu koltuğunu bir göstereyim. Bu artık hakkın rahmetine kavuşmuş. 15-40 motor yağı var. Yine orijinal Massey Ferguson'un yağı. İki tane de şöyle conta var. Bu otomatik için de büyük ihtimalle farklı otomatiğin contaları bunlar. Bunlar olmayacak. Yapacağımız işlemler bunlar arkadaşlar. Yaptıktan sonra yine her zamanki gibi gidip traktörümüzü bir yıkarız. Şimdi gelin başlayalım isterseniz. Şimdi ilk olarak şu kaputumuzu sökmekle işe başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu traktörü ilk defa sökeceğim. İlk deneyimim yani. Evet, bu çıktı. Gel benim güzel kardeşim. Ve bu da çıktı. Bu taraftakiler tamamdır. Hey maşallah be. Bu çıktı. He, bu da çıktı. Hey. Gel bakalım. Hah. Oo. Ne olmuş bunun üstü böyle? Batmış resmen. Al işte bak. Cır cır yanaşmayan yere uğraşıyoruz da arkadaşlar 2 saattir.
Evet Yücel amca.
Şimdi ne yapacaksın ki bunu bu kadar söktün önden?
Ya bu radyatörü delikmiş Yücel amca bunun da.
He.
Nereden delik olduğu belli değil. Acaba bunu su doldursak ağzına kadar anlaşılır mı kaçırdığı yer?
Onu nereden isterse oraya bakacaktın Fatih.
Şurası ıslaktı bak, şuradan itibaren. Buradan yukarı doldurduğu zaman zaten kaçırıyor. Belli.
He.
Şimdi arkadaşlar şu motorun ben yağını açayım. Yağ boşalsın. O arada da işte gideriz Şavşat'a, bu radyatörü falan yaptırırız. Oo. <laughs> Ele bak ya. Şimdi arkadaşlar bu radyatörün kaçak yeri belli olsun diye şu alt tarafını tıkadım. İçini su doldurdum. Gidene kadar su dolu dursun. Kaçak yeri meydana çıkar diye düşünüyorum. Bunu koyduk. Bir de şu hava filtresini de söktüm, gidip hava vururum, bununla temizlerim. İlçede bir tane radyatörcü var arkadaşlar. Şimdi ona gideceğiz. Tespit edip yerine lehim yaptıracağız oraya güzelce. Bir de dediğim gibi o dış hava filtresine de biraz hava vurup temizlettiririm. Sonra gelip takarız yerli yerine. Hem motorun yanında değişiriz o ara. Öyle planlıyorum. Umarım her şey planladığımız gibi olur. Selamun aleyküm. Can amca bir radyatör var. Kaçırıyor.
Nereden? Petekten mi, boğazdan mı?
Petekten.
Ben nasıl sağlam duruyor ulan bu? Tamam. Şimdi tam tersine bu tarafa yatır. Tamam. Çok az bir hafif üfle, hafif.
Var mı bir şey?
Belki de gitti tıkadı pislik.
Olur mu öyle bir şey?
Tabii canım. Kaçar, kaçar, kaçar. 3-5 ay ondan sonra tıkanır, daha da kaçmaz. Bu pislik gider oradan kaçmaya çalışıyor ya.
Hı hı.
Bunun içindeki pislik. Gidiyor oraya betonlaşıyor, betonlaşıyor. En son bir pislik gidiyor, tıkıyor. Abi buraya temiz yere al bana.
Hemen.
Hiç damlattırma suyu. Yavaş yavaş in. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Biraz şimdi.
Biraz orada dursun bak. Gerçi buraya da akmamış. Akan sadece dolduran da şimdi taşırdı diyor.
O oldu. Aynen. Aynen öyle. Aa, babam da geldi. <laughs>
Ya tökmese bile abi o kaçan da şey diyor. Gidiyor oradan pislik. Ya iyice büyüdür o kaçağı ya tıkar.
Sökmesi zor mu?
Ha?
Ya doldurduk tam bir pillama doldurduk o da
Biraz zor evet. Bu koruması.
Ha şimdi dolu duruyor he.
sağı solunu. He.
Allah Allah.
Hiç gram eksiltmiyor ki.
Uydu zaten olur ya.
Baksana pis su var içinde ya.
Onu neye ki?
Onu koyalım yerine.
Adam dedi ya bunu tut ya bunu ya.
Aksi işte. Uzun lafın kısası arkadaşlar, radyatörü boşuna söktük. Büyük ihtimalle çok küçük bir delik vardı. Onu da radyatörün içerisindeki bir pislik gitti kapattı. Kaçırmıyor. Ben dün teslim almaya gitmeden önce traktörü kaçırıyordu radyatör. Ben de bakmıştım bizzat. Şimdi dediğim gibi yani benim şansıma şimdi herhangi bir kaçak yok. Şu radyatörü yerine takalım arkadaşlar. Şu cıvatalarını da sıkalım alttan. Daha açılır sanırım. Oo. Ağzına kadar doluymuş bu. Seni de atık kutusuna atıyoruz hemen. Acık yağla dolduralım. Bunu filtre anahtarıyla sıkmıyorum arkadaşlar. Elimle sıkmam bunu yeterli oluyor. Tahmini olarak bir 8 litre yağ alıyor arkadaşlar.
Otomatiğe bir bakalım. Şu otomatiğin contasını arkadaşlar bir sıkıntı yok gibi. Ben bu contayı bir silip güzelce sıkayım. Kaçırmaz gibime geliyor. Bir de şu tarafın contası zaten çok kötü olmuş. Şu tarafın contasında conta var. Onu da zaten değişiriz. Şimdi bu ne? Bu giriş hortumu. Aynen. Şu da çıkış hortumu. Bunları karıştırmayalım. Sonra pompa vallahi depoya mazot pompalar. Evet. Mazot otomatiğimiz de tamamdır arkadaşlar. Onun da değiştim contasını. Bir tek mazot filtreleri kaldı. Bunda iki tane mazot filtresi var. Bazı traktörlerde iki oluyor, bazı traktörlerde bir oluyor bu. Niye öyle yapıyorlar? İnanın ben de bilmiyorum. Neyse hadi bunu da söküp takalım. Şimdi biz mazot otomatiğini çıkarttık ya. Büyük ihtimalle zaten kafadan bir hava yaptı traktör. Bunda conta takımı var mıymış? Bir de ona bakalım. Varmış. Güzel. Yok yok yap. Heh. Haydi bakalım. Tamam, sıkabiliriz. Daha çalışır. Haydi bismillah. Şimdi arkadaşlar şu deponun üstünde bir temizlettirelim ya.
Bunun da montajı tamamdır arkadaşlar. Şu anahtarları falan toplayayım. Sonra gidip bunu da bıcı bıcı yaptıralım. Ama bir saniye, şunu takmayı unuttuk. Şunu da hemen takalım. Soketler. Bu birinci soket. Bu ikinci soketimiz. Evet. <laughs> Tamamdır. Şu anahtarları toplayayım. <laughs> Ulan bu da güzel be. Bakın şimdi size bunun viteslerini de bir göstereyim. Şimdi ata ata gideceğim arkadaşlar. Bakın şöyle bir. Kalkıyorum. Böyle iki. Böyle üç. Böyle de dört. Yalnız ara gazlara gel. <laughs> Allah bilir bu traktör en son ne zaman yıkandı. <laughs> Dedemin yıkadığı mı var ya? Filtrelere parlıyor arkadaşlar filtrelerimiz. Tamamdır. Şimdi şu koltuğun suyunu bir temizlettirelim. Totomuz ıslanmasın. <laughs> Ama vites geçişlerine gerçekten hasta oldum ya. <laughs> Şu sese bak ya.
Şöyle bir durup sağına soluna da bakalım arkadaşlar. Biraz sıkıştırarak geldim ki eğer bir kaçak falan olursa belli etsin kendini. Yağ filtresinden yok. Mazot filtrelerinden de kaçak yok. Şu pompaya da bakalım. Mazot pompasına. Bakın tertemiz arkadaşlar. Bunda da herhangi bir kaçak yok. Şu radyatöre de bakalım. Evet, radyatörümüz de enteresan bir şekilde kupkuru, kaçak yok valla. Şu an bu motorun hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Şimdi dedeme götürüyorum, tekrardan teslim edeceğim. Bizim Ford da orada. Onu alıp eve geleceğim. Şimdi bunu yerine bırakalım arkadaşlar. <laughs> Bu lan. Buçum. Sen de tatlısın öyle. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Dur bakayım. Dur. Gel bakayım sen de. Gel. Yok bu ürkü. Bir tane öpeyim lan. <laughs> Eşek sıpası. Ha, anahtar şurada dedi. Ha, şuradaymış. Yok ya, Ford daha güzel. Kesinlikle şu an fikrimi değiştirdim. Ford daha güzel <laughs> arkadaşlar. Şimdi dedem danalara gitmiş arkadaşlar. Şu karşıya, evde değiller. O yüzden traktörü bıraktım yerine. Şimdi ben de evime gideyim. Şu kapıyı da yine kapatalım. Eskisi gibi. Evet, bir bakım onarım videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Dedemin traktörünün bütün eksikliklerini hallettik sizinle beraber. Bu tarz daha fazla video gelmesini istiyorsanız eğer videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.